Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emrecan. Arkadaşlar bugün Galatasaray Marsilya maçına tepki vereceğiz. Yanımda Muhammed var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Dediğim gibi arkadaşlar Galatasaray Marsilya maçına tepki vereceğiz. Biliyorsunuz Galatasaray şu an Avrupa Ligi'nde bayağı iyi gidiyor.
İyiler.
Çok iyiler yani, grupta Lazio'nun olmasına rağmen, Marsilya'nın olmasına rağmen ve Lokomotiv Moskova'nın olmasına rağmen gayet iyiler.
Lider.
Hatta liderler şu an ve inşallah da temsilcimiz olarak Marsilya'yı yeneceklerine inanıyoruz ve güveniyoruz. Şimdi skor tahmini.
2-1 Marsilya alır.
2-1 Marsilya alır, ben de 2-1 Galatasaray alır diyorum. Bakalım kim kazanacak. Bismillah diyoruz ve başlamadan önce videoyu like atarsanız
İzle. Heh. Abone olursanız.
çok mutlu oluruz.
Evet. Bir de şimdi ülke puanı da ama şimdi ülke puanı artık pek umurumda değil.
Vallahi. Ha. Benim de umurumda değil. Ben de Muhammed'e <laughs> Evet, Galatasaray'ı destekliyoruz ama artık ülke puanı çok umurumuzda değil.
Çünkü yensek de ama yine de destekleyeceğiz Galatasaray'ı. Yine destekleyeceğiz. Ama hani yensek de pek bir şey olacağını düşünmüyorum ama
Biz akşam
Olympiakos maçı İnşallah.
yeniyoruz. İzleme.
Yenersek bu arada çıkarız.
İnşallah.
Hadi geçelim, hadi gidelim.
Hadi hadi izleyek ya. Diagne! Üst direk!
Yine
Diagne üst direk! Mbaye Diagne! Pozisyonu tekrar edelim. Feghouli orta, Diagne! Abi böyle bir şanssız bir an yok ya. Top yerden sekip üst direği nişanladı.
Feghouli daha önce top geldiği zaman daha iyi kontrol etse daha iyi pozisyon olacak da.
Evet, o ayağından kaçırdı, son orta açtı.
Ona rağmen iyi orta açtı.
Ah be. Dakika 10. Vur!
Gol!
Vur!
Gol!
Gol! Cicaldau attı. 1-0 öne geçti Marsilya. Pardon, Galatasaray. Sesi biraz açalım. O Marsilya taraftarlarını ve oyuncularını şu an Cicaldau susturdu. Biliyorsun önceki maç neler olduğunu, taraftarların neler yaptığını.
Evet. Marsilya tarafta her maç olay zaten.
Her maç olaylar zaten. Sonra bir oyuncu vardı Diagne ile yani kavga, ben de ismini unuttum.
İsmini unuttum, ismini unuttum.
Golü izleyelim, golü. Kerem mi o? Yok, Cicaldau pardon.
Feghouli ya.
İlk topu alan Cicaldau.
Feghouli bir fake yapıyor sonra pas attı.
Sonra Feghouli bir fake. Pazara giderke pas Cicaldao'ya. Cicaldau. Müthiş gol. Aa, direkt.
Yine.
Guendouzi Marcao. Tamam, pozisyon gitmedi. Marcao yine. Yine Marcao be. Müthiş. Hadi Feghouli. Ya Feghouli. Feghouli.
Yine çok büyük bir fırsat. Bu arada Galatasaray bugün arkaya atılan toplar da müthiş. Bu üçüncü falan. Vur!
Gol!
Gol!
Gol! İşte ama ya.
2 oldu 2. 2 oldu 2. Marsilya'yı 30 dakikada devirdi Galatasaray. Temsilcimiz 2-0 önde. Vallahi bir şey diyeyim mi?
Bu Arda Turan niye oynamıyor?
Galatasaray müthiş oynuyor. Bilmiyorum ama şu anki kadro müthiş. Bence Arda Turan'la bozmamalı. Bence ikinci yarı Arda girebilir. 2-0 önde Galatasaray. Dakika 30'da.
Bu arada yedik golü.
Direkt!
Aa!
Vurdurma.
El arkaya orta.
Yapma. Çok iyisin Marka, vurdurma. Bir rövaşata Muslera'nın üstüne.
Yedik golü dedim de.
Güzel vurdu ama.
Yiyordu.
Yiyorduk ama güzel vurdu. Ve ilk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarı müthiş bir skorla bitti. Galatasaray'ın istediği bir ilk yarıyla bitti. 2-0 önde bitirdi Galatasaray ilk yarıyı. Güzel bir ilk yarı izledik. Taraftarları gerçekten tebrik ediyorum. Müthiş bir desteği vardı. Yani sahaya yabancı madde de atıldı ama Muslera gelip taraftarları sakinleştirdi. Ortam birazcık daha yatıştı diyebiliriz. Marsilya 2-0'dan sonra birazcık daha çok pozisyon bulmaya başladı ama Galatasaray aynen değerlendirmedi ama Galatasaray kontrollü oyunu sürdü ve 2-0 önde bitirdi.
Değerlendiremedi.
İlk yarıyı bence ikinci yarıda yine aynı şekilde geçer. Galatasaray bu maçı kazanır ve artık Avrupa Ligi'nde çıkar diye düşünüyorum.
Çıkar.
Bence öyle olur.
Evet.
Bizim iş birazcık sıkıntılı. Fenerbahçe adına Olympiakos deplasmanında oynayacağız.
Yenmek lazım.
Umarız ki yeneriz. Neyse. İlk yarımızı kapatıyoruz arkadaşlar. Kapatmadan önce videomuza like atarsanız ve hala abone değilseniz abone olursanız bizi çok ama çok ama çok ama çok mutlu edersiniz. Hadi ikinci yarımıza geçelim.
Lem.
Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Biliyorsunuz ilk yarı 2-0 bir üstünlüğü vardı Galatasaray'ın. Müthiş bir ilk yarı izlemiştik. Umarız ki ikinci yarı yine Galatasaray'ın lehine geçer ve maç kazanır diyoruz. Ve bismillah diyoruz, ikinci yarımızı izlemeye.
Başlıyoruz. Bir. Abi çok gittin oraya. Ver Morutan'a ver. Morutan'a ver. Hele şükür ya. Ama Kerem çok içe girdi ya.
3 3 3 0. Kerem Aktürkoğlu yine asistini yaptı. 3-0 yaptı.
Ata bitireceği yerde gol attırdı, helal olsun.
Helal olsun.
Bak ilk de çok şey girdi. Hani dikine gideceğini çok dışarı çıktı. Artı dışarı mesela Morutan'a verse adam koyacak füzeyi. Sıkıntı yok. Ben yaparım dedi. Bana cevap verdi yani.
Ve 3-0'da helal olsun.
Getirdi yani. Feghouli.
Feghouli bugün çok iyiydi.
Feghouli.
Asist yaptı. Cicaldau'ya yaptı.
Yani bir gol biraz.
Bir gol bir asist oynuyor Feghouli. Helal olsun. İzlemeye devam. Bence penaltı. Ve penaltı.
Ve penaltı. Bence penaltı dedim hatta. Çok basit bir penaltı kanka.
Adam aldı.
Adam aldı. Evet, işaret verildi. Milik mi Muslera mı?
Gol. Ama helal olsun.
Muslera'ya bugün helal olsun. Yemin ederim.
Helal olsun.
Muslera'ya bugün helal olsun. Tutmasına rağmen golü yedi ama gerçekten Muslera bugün müthiş bir performans sergiledi. Top ağlarda gol.
Çok iyi vuramamış ki Milik.
Muslera müthiş bir kaleci ya. Milik'in şut gereken zıplaması çok saçma bir hareket bence.
Tamam seç.
Aha!
Hadi abi. Gol!
Boş kale Cagney! Cagney ne oldu orada? Cagney ne oldu orada?
Abi Jimmy çarptı. Ne oldu orada? Bir şey iman gücü ne oldu orada ya?
Cagney! Cagney ne orada oldu? O orada.
Hani bir insana cin çarpsa böyle olur yani. Öyle söyleyeyim.
Kanka bomboş kale, ayağı çime takıldı.
Sen durduk yere nasıl öyle yapıyor anlamadım ki.
İnanılmaz.
Harika, bu arada harika kafa pası atmış. Ara pası nasıl?
Ay, ayağını yere vurmuş.
Hadi baba!
Gol!
Gol! 4 tane salladı Marsilya.
Galatasaray Marsilya'nın içinden geçti bugün.
4 tane ya.
4 tane gol oldu. 4 tane. Vallahi bugün Galatasaray'ın bence bayram günü diyebiliriz artık. Ben artık Galatasaray Avrupa Ligi gruplarından çıkacağına eminim. Garantilediler. Vallahi Galatasaray'ı tebrik ediyoruz. 4-1 önde dakika 83'te. Ve gol.
Abi niye 6 gol oldu ya?
Çok kolay bir gol ya. 4-2 oldu.
Milik attı yine.
85. dakika.
Çok kolay gol yiyorlar ya Galatasaray. Çok dağınık bir savunması var.
Offside'de yok bu arada.
Amına 4-2.
İzlemeye devam.
Sikti attı Galatasaray. Ve bu videonun kapanışı böyleydi maalesef arkadaşlar.
Ve
Kanka sen de bu kahveyi bitir artık.
Galatasaray bitti.
Hala var ya.
Ay, Galatasaray bitti diyorum. Galatasaray kazandı arkadaşlar. Videoyu hemen bitirelim çünkü Fenerbahçe maçı var ve bu maç çok uzun bir etki olacak.
Evet. 15 dakika sonra başlayacak.
Kendinize bakın. Galatasaray'ı tebrik ediyoruz.
Hoşça kalın. Evet, evet çok iyi oynadılar.
Kendinize bakın. Hoşçakalın be.
Vay vay.